Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya ve Belçika'da gurbetçilerle buluşma dönüşü uçakta gazetecilere açıklamalar yaptı. Erdoğan, iki bin on üç yılındaki ziyaretle ilgili Davutoğlu'yla on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül arasındaki karşılıklı açıklamaları değerlendirdi. Erdoğan, Ahmet Bey'in Pensilvanya'ya gitmesinden benim bilgim var. Benden bu konuda izin alınmıştır ve oraya gitmiştir. Fakat Cumhurbaşkanımızla bu konuyu görüştüler mi doğrusu bilmiyorum. Kaldı ki zaten oraya gitmesi konusunda izin alması gereken makam benim diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönemde milletvekilleri ve bazı bakanları Pensilvanya'ya götürülmeye başlandığını belirtti ve tezgah derin diye konuştu. Durumdan rahatsız olduğunu vurgulayan Erdoğan, çevresindekilere Pensilvanya'ya gitmeyeceksiniz dediğini söyledi. Erdoğan, ancak Ahmet Bey'in gidişi, hatta Zafer Çağlayan Bey de gitmiştir. Bunlar benim bilgim dahilindeydi. Tabii bu iyi niyetlerimizin hiçbiri karşılık bulamamıştır. Ahmet Bey döndükten sonra görüşmenin içeriğini bana anlatmıştı. Görüşmenin içeriğini söylemem doğru olmaz. Abdullah Bey'le aralarında ne geçmiştir bilmiyorum diye konuştu.
Buralarda bir çalışma yapıldı.